Sayın Milli Savunma Bakanı gemide. Tamam.
Bahriyeler merhaba. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Denizleriniz sakin, gururlarınız eta, bahtınız açık olsun. Arkadaşlar iyi günler. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun. Değerli silah ve mesai arkadaşlarım, kahraman denizciler. Sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyor ve sizleri sevgiyle selamlıyorum. Milli Savunma Bakanlığı olarak görevlerimizi üstün bir gayret ve özveriyle yerine getirmenin haklı gururuyla 2023 yılını geride bırakırken 2024 yılına yeni umutlarla girmenin heyecanını yaşıyoruz. Yeni yılda da görev ve sorumluluklarımızı yine azimle yerine getirmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyor, ailelerinizle birlikte hepinize sağlık, esenlik ve başarılar diliyorum. Değerli Bahriyeliler, önceki yıllarda olduğu gibi 2023 yılında da bölgemizde ve dünyada çok yönlü gelişmelerin yaşandığı, artan risk ve tehditler nedeniyle güvenlik ortamının hızlı ve sürekli olarak değiştiği bir yıl olmuştur. Böylesine zorlu bir yılda Milli Savunma Bakanlığımız devletimizin bekası, ülkemizin ve asil milletimizin güvenliği için tüm faaliyetlerini azim ve kararlılıkla sürdürmüştür. Bu kapsamda şanlı ordumuz son bir asrın en kapsamlı, en yoğun, en etkili faaliyetlerini gerçekleştirerek özellikle terörle mücadelede destansı başarılar elde etmiş ve terör örgütünün hareket kabiliyetini bitme noktasına getirmiştir.
Mehmetçiğin karşısında aciz kalan, çaresizliğe mahkum olan teröristler artık son çırpınışlarını yapmaktadırlar. Maalesef 22 Aralık'ta Pençe Harekatı bölgesinde, 23 Aralık'ta ise Pençe Kilit Harekatı bölgesinde çıkan çatışmalarda 12 kahraman evladımızı şehit verdik. Şehit olan silah arkadaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, kederli ailelerine ve asil milletimize başsağlığı diliyorum. Vatan ve bayrak aşkıyla canlarını feda eden kahraman şehitlerimizin aziz hatıralarına sahip çıkacak, onların bizlere emaneti olan değerli ailelerine daima onların yanında olacak ve fedakarlıklarını şükran ve minnetle yad edeceğiz. Son teröristi de etkisiz hale getirme iradesiyle sürdürdüğümüz mücadelemizde bugüne kadar şehitlerimizin kanları yerde bırakılmadı, bundan sonra da bırakılmayacak. Başta şehit ve gazilerimizin kıymetli aileleri olmak üzere tüm sevenlerin gözyaşlarının hesabı soruldu ve sorulmaya da devam edecek. Bilinmelidir ki kim destek verirse versin, eli kanlı teröristler bu coğrafyadan yok olup gidinceye kadar operasyonlarımız artan bir etki, yoğun bir baskı ve taarruzi bir anlayışla devam edecektir. Hiçbir terörist kahraman Mehmetçiğin çelik yumruğu altında ezilmekten kurtulamayacaktır. Siz kahraman silah arkadaşlarımın gerektiğinde canlarını feda ederek milli ve manevi değerlerimizi korumak için daima göreve hazır olduğunuzu görmek bu irademizi daha da pekiştirmektedir. Değerli Bahriyeliler, kahraman Leventler, sizler de ordumuzun her alanda etkin olduğu bu dönemde önemli ve kritik görevleri icra etmektesiniz. Deniz kuvvetlerimiz, mavi vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizi azim ve kararlılıkla korumakta, Atlantik'ten Hint Okyanusu'na şanlı sancağımızı şerefle dalgalandırmakta, üstlendiği uluslararası görevleriyle bölge ve dünya barışına önemli katkılar sağlamakta, katıldığı ulusal ve uluslararası deniz tatbikatıyla da her geçen gün gücünü pekiştirmektedir. Deniz kuvvetlerimiz bu faaliyetlerinin yanı sıra 6 Şubat tarihli büyük depremlerin hemen ardından bölgeye en hızlı şekilde ihtiyaç duyulan her türlü yardım malzemesinin ulaştırılmasında görev almış, bölgeden vatandaşlarımızın tahliyelerini gerçekleştirmiştir.
Bu süreçte TCG GÖKOVA Fırkateyninde üstlendiği tüm görevleri başarıyla icra etmiş, kahraman denizcilerimiz bu görevlerin yerine getirilmesinde büyük fedakarlık ve gayret ortaya koymuştur. Tüm bu faaliyetlerdeki üstün başarıdan dolayı Deniz Kuvvetlerimizin tüm personelini tebrik ediyor. Siz kahraman bahriyelilerimizin gözlerinden öpüyorum. Sizler görevlerinizi büyük bir özveri ile icra ederken bizler de dünyanın en kuvvetli deniz güçlerinden biri olan deniz kuvvetlerimizin sahip olduğu imkan ve kabiliyetleri artırmak için her türlü gayreti gösteriyoruz. Çalışmalarımız bundan sonra da artan bir ivmeyle devam edecektir. Türk denizlerinin yılmaz koruyucuları kahraman Leventler. Sizler Çaka Bey'den Barbaros Hayrettin Paşa'ya, Piri Reis'ten Kılıç Ali Paşa'ya kadar büyük denizcilerimizden aldığınız ilhamla bugüne kadar üstlendiğiniz tüm vazifeleri başarıyla yerine getirdiniz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına başlarken Türkiye yüzyılı vizyonu ile çıktığımız bu yolda her türlü görevi başarıyla yerine getireceğinize, büyük ve güçlü Türkiye'yi geleceğe güvenle taşımak için azim ve coşku ile daha çok çalışacağınıza ve böylelikle asil milletimizin gurur kaynağı olmaya devam edeceğinize yürekten inanıyorum. Sözlerime son verirken Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Barbaros Hayrettin Paşa'dan Fatih Sultan Mehmet'e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten bugüne kadarki tüm devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla anıyorum. Aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Yeni yılda bir kez daha her birinize sağlık, esenlik ve başarılar diliyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle selamlıyorum. Denizleriniz sakin, pruvanız neta, yolunuz ve bahtınız açık olsun. Kalın sağlıcakla.